Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı çalışan işçiler adına ve TYP'li çalışanlar adına önemli, önemli gelişmeler olmaya devam ediyor. Hatırlarsınız arkadaşlar, kanalın müdavimleri bilir. Eğer izlediyseniz önce arkadaşlar Türkiye Eğitim Sen Genel Başkanı, Kamu Sen Genel Başkanı bir açıklama yapmıştı. Demişti ki arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçiler ve TYP'de çalışan işçiler yazın işlerine devam etmelidir demişti. Onun ardından bir gün sonra da Memur Sen Genel Başkanı ve Eğitim Bir Sen Genel Başkanı, Türkiye'nin en büyük memur konfederasyonu başkanı bir açıklama yapmıştı. O da demişti ki yazın okullar açık kalacak. Milli Eğitim Bakanlığı işçileri ve TYP çalışanları görevlerine devam etmelidir demişlerdi arkadaşlar. Ben size şimdi olayı bir özetliyorum. Bugün de Profesör Doktor Sefer Aycan bir açıklama yaptı. Onun ardından da Türk İş Genel Başkanı bir açıklama yaptı arkadaşlar. Türk Sendika Başkanı açıklama yaptı. MHP'li Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan açıklamasını sizlere sunacağım. Onun ardından da Sendika Başkanı'nın açıklamasını sizlere sunacağım arkadaşlar. Açıklamalar ardı ardına geliyor. Evet, TYP kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda güvenlik personeli olarak çalışanlar toplam 24 ayının dolması halinde bir daha bu programdan yararlanamamaktadır. 24 ay kuralının kalkmasını ve işlerinde sürekli çalışmak istiyorlar. Okul güvenliğe sahip çıkın diye TAG'a destek vermiş arkadaşlar. Evet, birinci açıklama MHP milletvekili açıklamasını yapmış. TYP'li çalışan arkadaşlar adına bir dipnot daha ekleyeyim. MHP olsun, Büyük Birlik Partisi olsun, CHP olsun arkadaşlar. TYP kapsamında çalışanlar için basın açıklaması yapmışlardı. Kanun teklifleri vermişlerdi. Hatta MHP'nin de bu konuda bir kanun teklifi vardı arkadaşlar. Şu ana kadar herhangi bir şey çıkmadı. Bunun da dipnotunu vereyim. Bu videoyu yaptığımız 18 Haziran 2020 tarihi itibariyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer açıklamaya bakalım. Ömer Çağırıcı arkadaşlar. Sendika Başkanı, o da güvenlik sendikalarıyla ilgili bir genel başkan Ömer Çağrı da açıklama yaptı arkadaşlar. TYP'li arkadaşlarımızın tecrübesi göz ardı edilmemeli. TYP kapsamında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul ve güvenlikleri toplam 24 ayının dolması sebebiyle bir daha bu programdan yararlanamıyor. 24 ay kuralının kaldırılması ve süreklilik olması gereklidir demiş arkadaşlar. Evet. Açıklamalar birbiri ardına geliyor. Hem 32 bin Milli Eğitim Bakanlığı işçisi adına hem TYP'li arkadaşlar adına. Biz gelişmeleri sizlere vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Okullar açık olacağı için ben kendi ön bilgimi verip videoyu bitireyim. Okullar arkadaşlar bu sene ilk kez açık olacağı için, bu pandemi nedeniyle o okullar uzaktan eğitim olduğu için ve bu sene açık tutulacağı için şahsım adına bu benim fikrimdir. Bir şekilde bir genelge yayınlanacak arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığına bağlı ya da bir yönetmelik yayınlanacak. Yazın işçiler devam edecek gibi geliyor bana arkadaşlar. Yani Çünkü işin doğasına aykırı arkadaşlar. Nasıl doğasına aykırı? Yani arkadaşlar okul açık düşünün. Ne bir güvenlik var, ne temizlik görevlisi var, ne işçi var. Sadece öğretmen var. Böyle bir olay olmaz arkadaşlar. Yani okullar açıksa bunun yanında yardımcı personeli de, güvenliği de, temizlik görevlisi de, işte kantincisi de, o suda bu suda olması gerekiyor öğretmenin yanında arkadaşlar. O yüzden ben yakın zamanda eli kulağındadır. Hem Türkiye Eğitim Sen Genel Başkanı, hem Kamu Sen Genel Başkanı, hem Memur Sen Genel Başkanı, hem Eğitim Bir Sen Genel Başkanı, hem sendika başkanları, hem milletvekilleri ardı ardına açıklama yapıyorsa burada eli kulağındadır diye düşünüyoruz arkadaşlar biz. Hem memurlarhaber.com web sitesi olarak hem Memurlar Haber YouTube kanalı olarak bu 2 aylık olay için bir genelge yayınlanacak ve işe döneceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Herhangi bir şey olduğu anda hemen web sitemizden ve YouTube kanalımızdan sizlere duyuracağız. Bilginiz olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar, sizler adına video yapan Türkiye'deki tek YouTube kanalıyız. Diğerleri bizden sonra çıkmaya başladı arkadaşlar. İlk alanında biziz. Zaten en büyük de biziz. O yüzden 100.000 abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açın, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.